İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Şöyle mavi ve beyaz renk tercih ettim. 2 numarada tığım var. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyoruz. Şöyle ipime zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Şöyle ilk zincirin içine batıyorum. Şöyle içinden geçtim, bir daire oluşturduk. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim, yuvanın içine batıyorum. Buraya bir tane fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Aynı oluşturduğumuz yuvanın içine bir fıstık. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine yuvanın içine batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde tepeye batıyorum. Oluşturduğumuz yuvanın içine batıyorum. Bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. 1, 2, şurada ipim düzeltelim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, başını aldım. Yine aynı yuvaya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. Yine yuvaya batıyorum, bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine batıyorum. İçinden geçtim. Bir zincir çektim. Şöyle ipimi koparttım. Şöyle oluşan şöyle küçük, bakın 1, 2, 3 tane fıstık yuvalarımı yaptım. Şimdi diğer rengimi alıyorum. Diğer rengimle de bir zincir çekerek başlıyorum.
Bir zincir çektim. Şöyle zincir yuvasının içine bakın. Şuradaki zincir yuvasına batıyorum. Buraya ipimi sabitledim. Şimdi buralara yuvaların içine batarak fıstık motifleri oluşturacağız. Şimdi buraya bir fıstık yaptım. Mavi ipim biraz ince olduğu için bir defa fazla doluyorum tığıma. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine batıyorum. Buraya yine bir fıstık. Şöyle yuvanın içine bir fıstık daha. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı yuvaya batıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir fıstık. Aynı yuvaya bir fıstık. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başını aldım. Diğer zincir yuvasının içine giriyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Aynı yuvaya battım, bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, pardon, burada fıstık üçlü topladıktan sonra zincir çekiyorduk. Şöyle fıstık dolgularımı üçlü olarak oluşturduktan sonra 4 zincir çekiyorum. Başını aldım. Aynı yuvaya batıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye, yuvaya, ikisini birden kapattım.
Kapattıktan sonra yine 4 zincir çektim. Diğer bakın burada son zincir yuvamız kaldı. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, aynı yuvaya bir. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını aldım. Yine aynı zincir yuvasına batıyorum. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, zincir yuvasına bir. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. Şöyle bir zincir daha çektim. İpimi burada koparttım. İkinci sıramızda arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yine beyaz rengimle devam ediyorum. Beyaz ipimle bir zincir çektim. Yine bakın şöyle fıstık yuvaları, zincir yuvalarının arasına batıyorum. Sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir, aynı zincir yuvasına bir defa battım. İkisini bir kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bak şimdi buradaki mantığımız ikili yaptığımız fıstık yuvalarının tam ortasında bulunan zincirin şu kısma yaptığımız zaman yine aynı bu şekildeki gibi ikili yapacağız. Şu ortadaki boş kısma yapınca böyle bir tane motif yapacağız. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Bakın tek olarak yaptım. Diğer zincir yuvasına girdim. Buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, aynı zincir yuvasına bir fıstık.
İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını aldım. Yine bakın aynı yere batıyorum. İki fıstıklı olan kısma gelince bu işlemi iki kere yapıyoruz. Diğer şu ara boşluklarda bir tane. Yine buraya girdim. Bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye yine zincir yuvasına bir kapattım. 1, 2, 3, 3, 4 zincir çektim. Diğer yuvaya girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, yine zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya tek olarak yaptım. Buradaki ikili fıstık yuvasının arasında oluşan boşluğa yine buradaki gibi ikili yapıyoruz. Şuradaki boşluğa tek, buraya yine ikili olarak yapalım. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma kadar geldim. 4 zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine battım. İçinden geçirdim. Bir zincir çektim. Burada ipimi kopartıyorum. Bakın bu şekilde. İkili olanlar şu şekilde 3 tane var. 3 tane de teklilerimiz var. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Mavi ipimle bir zincir çektim. Bakın şuradaki zincir yuvasına girdim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Aynı zincir yuvasına bir fıstık. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bakın burası da yine tekli yapacağımız kısım.
Bakın burada tek bir altta yaptığımız tekli, sağına ve soluna yine tekli olarak yapacağız. Şuradaki ikili olan yuvaların arasına da yine ikili olarak devam edeceğiz. Şimdi 4 zincir çektim. Başını aldım. Diğer yandaki zincir yuvasının içine girdim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir. Tepeye bir fıstık. Aynı zincir yuvasına bir fıstık. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi burada ikili fıstık yuvalarımızın arasındaki boşluğa girdim. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, yine aynı zincir yuvasına bir fıstık. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Burası ikili olduğu için buraya aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, aynı zincir yuvasına bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bu şekilde ikililerin arasında iki tane, tek olan kısmında sağına ve soluna da birer tane aynı şekilde devam edeceğiz. Yine 4 zincir çekelim. Buralara bakın, buraya ve buraya tek olarak, bunların tam ortasına ikili, yine buraya tek, buraya ikili olarak sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle mavi ipimizle de etrafını tamamladık. Bakın iki tekli, köşelerde ikili olarak, orta kısımlarda da tekli olarak fıstıklarımızı yaptık. Aynı bu motifle yaptığımız gibi şöyle toplamda 5 tane daha motifimiz olacak. Şimdi bunları birleştirmeden önce ilk motifimizin şöyle kenarını yapıyoruz. Bir tanesini sadece tam olarak kenarını yapacağız. Diğerlerinin kenarını yaparken de birleştirmeyi aynı anda yapacağız. Şöyle bir zincir çektim. Şöyle köşe kısımdan ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık dolgusu yapıyorum.
Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. 3 zincir çektim. Tekrar aynı tepeye. 3 zincir tekrar aynı tepeye sabitledim. 2 zincir arada aynı köşeye yine batıyorum. Buraya bir fıstık dolgusu daha. Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. 3 zincir tekrar tepeye sabitledim. 3 zincir çektim. Tepeye sabitledim. 2 zincir arada tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Yine aynı şekilde tepelere yaptığımız gibi 3 zincir sabitledim. 3 zincir sabitledim. 3 zincir sabitledim. Sadece bu köşe kısımlarına şu 3 tane yapacağız. Diğer şu kısımlara 2 tane fıstık yapacağız. 2 zincir çektim arada, diğer zincir yuvasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. 1, 2, 3 zincir tepeye battım, kapattım. 3 zincir tepeye battım. 3 zincir çektim, tepeye battım. 2 zincir çektim, yine aynı yuvaya bir fıstık kapattım. 3 zincir çektim, tepeye sabitledim. 3 zincir tepeye, 3 zincir çektim tepeye. Şöyle arkadaşlar bakın, buraya 3 yaptım, buraya 2, 2 zincir çektim, diğer yuvaya girdim, buraya yine bir fıstık kapattım. 3 zincir tepeye, 3 zincir tepeye sabitledim, 3 zincir tepeye sabitledim. Arada 2 tane zincir. Bakın bu şekilde arkadaşlar, şöyle köşe kısımlarına bakın 1, 2, 3, bu köşe kısımlarına 3 tane, diğer aradaki kısımları da şöyle ikişer tane fıstık yaparak etrafını tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle etrafını tamamladıktan sonra şimdi beyaz ipimi alıyorum. Diğerlerinin hem etrafını yapacağız hem de birleştirme kısmına geçeceğiz. Şöyle beyaz ipimle bir zincir çektim. Şöyle diğer motifimi alıyorum. Yine bakın şöyle ikili olan kısma ipimi sabitliyorum. Tam köşe kısmına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık Kapattım. 1 2 3 zincir tepeye battım. Kapattım. 1 2 3 zincir tepeye battım, kapattım. 3 zincir tepeye battım, kapattım. 2 zincir çektim. Yine aynı yuvaya bir fıstık kapattım. 3 zincir, 3 zincir çektim. Tepeye battım. Tekrar 3 zincir, tekrar tepeye battım. 2 zincir arada çektim. Tekrar köşe kısımlarına 3 tane yapıyorduk. Bir fıstık daha yapıyorum. Sonuncu fıstığım. Kapattım. 1 2 3 zincir tepeye battım, kapattım. 1 2 zincir çekiyorum. Şimdi birleştirme kısmını yapacağız. Bakın köşedeyim. Burada da köşe kısmının bakın şu şekilde birleştireceğim. Köşedeki 1 2 3. fıstığın ikinci kirpiğine batacağız. Bakın 1 2 3 üçüncünün de ortadaki yani şuradakinin ortasına batacağız. Şöyle alıyorum. 2 zincir çektikten sonra ortadaki zincir yuvasına battım. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar burada yaptım. Fıstığın tepesine kapattım. 3 zincir tekrar aynı tepeye kapattım. 2 zincir çekiyorum. Diğer zincir yuvasına girdim. Buraya bir fıstık dolgusu yaptım. 3 zincir çektim. Tepeye sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Şimdi diğer, bakın şöyle baktığımız zaman bu köşeyi yaptık. Şimdi buradakinin ortadaki zincir yuvasına <clears throat> 2 zincir çektikten sonra ortaya battım. 2 zincir çektim, tepeye sabitledim. 1 2 3 zincir çektim, tekrar tepeye sabitledim. 2 zincir arada aynı zincir yuvasının içine batıyorum. Buraya bir fıstık dolgusu yaptım, kapattım. 1 2 3 zincir tepeye battım, kapattım. 2 zincir çektim. Bakın burası birleştirdim. Diğer fıstığın ortadaki zincir yuvasına battım, kapattım.
2 zincir çektim, tepeye kapattım. 1 2 3 zincir çektim, tepeye kapattım. 2 zincir çektim. Şöyle bir göstereyim. Bakın birleştirme kısmımız bu şekilde. Hemen sondakilerden başladık. Burada da fıstıkların hep ortasında olan zincir yuvasına batarak tamamlıyoruz. Şimdi 2 zincir çektim. Diğer zincir yuvasına girdim. Buraya yine bir fıstık dolgusu yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çektim. Tepeye kapattım. 2 zincir çekiyorum. Diğer fıstığın ortadaki zincir yuvasına batıyorum. Kapattım. 2 zincir yine fıstığın tepesine sabitledim. 3 zincir yine fıstık tepesine kapattım. 2 zincir arada. Yine zincir yuvamın içine batıyorum. Buraya bir fıstık dolgusu. Kapattım. 3 zincir tepeye sabitledim. 2 zincir çektim. Yine ortadaki zincir yuvasına battım. 2 zincir çektim. Yine fıstık tepesine sabitledim. 3 zincir yine fıstık tepesine, 2 zincir çektim. Diğer zincir yuvasına girdim. Kapattım. Tepeye 3 zincir, 2 zincir çektim. Buradaki yine ortadaki zincir yuvasına girdim. 2 zincir yine tepeye battım, kapattım. 3 zincir yine tepeye kapattım. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Birleştirme kısmımızı yaptıktan sonra yine 2 zincir çekiyorum. Aynı zincir yuvasına bir fıstık daha yaptım. Kapattım. 3 zincir çektim, tepeye sabitledim. 2 zincir çektim. Bakın buradaki yine yandaki fıstığın tepesindeki zincir yuvasına girdim. 2 zincir çektim, tepeye sabitledim. 2 zincir çektim. Şimdi ortadaki Köşedeki fıstık kısmına geçtim. Yine burada da dediğim gibi şöyle diğer köşede yaptığımız gibi üçlü fıstık yapacağız. Bundan sonra daha birleştirme şu kısımda yapmıyoruz. Buraya kadar burayı üçlü yaptıktan sonra arkadaşlar buralara yine burada yanlarda yaptığımız gibi ikili olarak devam ediyoruz. Diğer bu köşeye gelip ipimizi kopartıyoruz. Daha sonra diğer dilimimizden alıyoruz. Aynı şekilde birleştirmelerimizi yaparak yine bu şekilde yapacağız. Birleştirmeleri burada gösterdiğim gibi diğer şu kısma gelirken şurada yaptığımız gibi şöyle yandaki buralara ikişer köşe kısımlarını üçer tane yapıp kopartıyoruz. Dediğim gibi bu diğer dilime geçerken de o anda birleştirmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bütün etrafını hem birleştirme kısmını yaptım hem de kenar oyasını yaparak şöyle 5 parçamızı birleştirdim. Ortası için istediğiniz süsü yapabilirsiniz. Ben şöyle yine puf çiçeği yaptım. Şöyle uç kısımlarını bakın, şu uç kısımlarını kirpiğe dikerek şöyle tamamlayacağım. Bu şekilde lif modelimizi yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.